Efendim yardımcı doçent doktor Hakan Öniz'le beraberim. Kendisi Selçuk Üniversitesi Su Altı Arkeolojisi Ana Bilim Dalı Başkanı. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Ee, hocam Selçuk bir e, en büyük bir üniversiteye ait en büyük sualtı arkeolojisi, arkeoloji gemisi değil mi?
Evet, Akdeniz'de.
Akdeniz'deki e, bir üniversiteye ait en büyük sualtı gemisi.
Evet, evet. Hı hı.
E, ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz hocam? Hedeflenen neydi?
Ee, çok teşekkür ederim. Tabii e, ülkemizin kıyı şeridi sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre.
Evet.
Ee, bizim Kültür ve Turizm Bakanlığımız izinleriyle araştırmasını yapmış olduğumuz kıyı şeridi olan Antalya ise altı yüz kırk kilometre. Yani çok uzun bir kıyı şeridinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ülkemiz e, hepimizin bildiği gibi ilk tarih, ilk coğrafya, ilk destanlar, ilk madencilik, ilk metalurji gibi birçok ilke şahit olmasının yanı sıra ilk denizciliğin de görüldüğü kıyılara sahip. Dolayısıyla sualtı kültür mirası anlamında, sualtı tarihi anlamında, sualtı arkeolojisi anlamında inanılmaz geniş bir değere sahibiz.
Hı hı.
Ee, doğal olarak dünyada bu alanda harekete geçmesi gereken belki e, ilk devlet, ilk ülke Türkiye'ydi. Biz de Selçuk Üniversitesi olarak başta Selçuk Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Hakkı Gökbel e, destekleriyle e, üniversitemize bir sualtı arkeoloji gemisi almayı başardık.
Ne kadar güzel. Ee, peki Selçuk bir e, ne gibi çalışmalar yapıyor şu anda?
Evet, evet, evet.
Neyi hedefliyoruz? Neler bulduk bugüne kadar bulduğumuz ya da değişik gelen bize şeyler var mı hocam?
Şimdi e, Selçuk bir'in araştırma e, periyodu, e, yani hangi dönemlere ilişkin çalışıyoruz anlamında periyodu, e, iki buçuk milyon yıl öncesinden e, geçtiğimiz yüzyıla kadar olan insanın e, bütün hareketliliğinin suyla bağlantısı bizim çalışma sahamız. Yani insanın herhangi bir izi suyun altındaysa bu bizim çalışma alanımız kapsamında değerlendiriliyor. Ağırlıklı olarak çalıştığımız, bizim su altında en çok karşılaştığımız alan son beş bin yıllık alan. Yani hı hı. bizim Tunç Çağı olarak nitelendirdiğimiz milattan önce üçüncü binden bin iki yüze kadar başlayan dönem evet. Ve sonrasında Demir Çağı, sonrasında klasik dönem, sonrasında Roma dönemi, Bizans dönemi e, şeklinde gittiğimiz e, zaman dilimle ilgili kalıntıları araştırıyoruz suyun altında.
Hı hı. Evet. Demin de Selçuk birden görüntüler gördük.
Evet, evet, evet.
Gayet renkli görünüyor. E, keyifli bir işe benziyor.
Çok, çok.
Peki neden bu kadar geç kaldık hocam su arkeolojisinde?
Şimdi Aslında şöyle söylemek lazım. Dünyada e, sualtı arkeolojisine yönelik bilimsel faaliyetler yine Türkiye kıyılarında başlatıldı. Örneğin yüz on sene önce Ruslar bin yedi yüz yetmiş dörtte Çeşme'de batan e, bir e, Rus gemisi, Estafiv isimli Rus gemisine dalışlar yaptılar. Bunu biliyoruz. Ancak yüz on sene önce Rusların yapmış olduğu çalışma ne kadar bilimseldi, e, onu e, yeterince kaynak olmadığı için bilmiyoruz.
Evet.
Ancak e, dünyaca tanınmış Amerikalı bir profesör George Bass'ın e, bin dokuz yüz altmışlarda ülkemizde sualtı kazılarına başladığını biliyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de sualtı arkeolojisi ise Selçuk Üniversitesi e, önderliğinde hayata geçirildi. Bizim eski bölüm başkanımız Profesör Doktor Ahmet Adil Tırpan hocamızın e, ve onunla birlikte şu an Uludağ Üniversitesi'nde görev yapan Mustafa Şahin hocamızın e, önderliğinde sualtı arkeolojisi anabilim dalı açıldı.
Hı hı.
Yaklaşık on dört yıldır denizi, denize kıyısı olmayan Konya'nın üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, denize kıyısı olan birçok üniversitenin önüne de geçerek on dört yıldır yüksek lisans ve doktora programlarını başlattı.
Evet. <laughs> Örnek de teşkil ederek. Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Sizin için de mutluluk verici bir şeydir bu.
Çok tabii e, yani akademik olarak on dört yıldır Türkiye'de Türkler sualtı arkeolojisi yapıyor diyebiliriz. Hakikaten e, bunun on senesi çok yoğun bir şekilde çalışmalarla geçti. Akademik programlar bir tarafta devam ederken diğer tarafta Antalya Müze Müdürlüğü'nün Akdeniz Arkeolojik Sualtı Araştırmaları Merkezi adıyla Antalya kıyılarında yürütmüş olduğu çalışmalar vardı. Ve yine Amerikalılardan hemen sonra onlarla birlikte e, faaliyete geçmiş olan Bodrum'daki Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'ni de e, mutlaka dile getirmek lazım. Bugün dünyanın en zengin sualtı e, arkeoloji kalıntıları Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor.
Ne kadar güzel. Selçuk bir için ilk adım on dört sene önce mi atıldı hocam?
E, aslında yaklaşık on dört yıldır biz Türkiye kıyılarında sualtı, özellikle Antalya kıyılarında sualtı araştırmaları yürütüyoruz. Yeri gelmişken belirteyim, Antalya kıyıları Türkiye'de en sistematik, en çok çalışılmış, denizin altı en, en çok bilinen kıyı şerididir. Hı hı. Ancak geçtiğimiz yıla kadar çalışmalarımız belediyelerin destekleriyle kiralanmış tekneler, işte üniversitemizin bütçesiyle olabildiğince on gün, yirmi gün, otuz gün yapılan çalışmalar şeklindeydi. Bu da hem teknenin içine alabilecek araştırmacı, sualtı arkeoloğu sayısını kısıtlıyordu, hem de örneğin üç dört aylık dönemde çalışma yapabilecekken bizi yalnızca iki hafta, üç hafta, dört hafta çalışmamıza neden oluyordu. Bu da bizi geri bırakıyordu.
Evet.
Ancak Selçuk Üniversitesi'nin, bu arada Tarım Bakanlığı'na da teşekkür etmemiz gerekir. Çünkü üniversitenin bu gemiye sahip olmasının arkasında Tarım Bakanlığı'nın üniversitelere Yapmış olduğu destek de e, yatmakta.
Evet.
Biz de bu destekten faydalandık. Üniversitemizin bütçesiyle e, geminin revizyonunu sağladık diyebilirim.
Ne kadar güzel. Ee, UNESCO tarafından eğitim gemisi olarak e, adlandırılmış, ilan edilmiş sanırım, değil mi Selçuk bir?
Evet. Evet, evet, evet.
E, bunun nedeni nedir?
Evet. Ee, hemen şöyle söyleyeyim. Ee, yine ilk sürprizimiz herhalde şey oldu. Ee, denize kıyısı olan e, üniversitelerimiz sualtı arkeolojisi konusunda henüz kapsamlı çalışmalara başlamış durumda değiller. Yeni yeni bazı adımlar var. Çok değerli adımlar ve mutlaka olması da gerekir. Birçok bölüm başkanımızın bu konuyla ilgili adımları olduğunu biliyorum.
Evet.
Ee, Konya, denize kıyısı olmayan e, kentin üniversitesi bu alanda Türkiye'de önder demiştim.
Evet.
Bu önderlik yalnızca ülkemizde değil aslında. UNESCO bin dokuz yüz doksan iki yılında e, kendi kapsama alanındaki bilimsel faaliyetlerde faaliyet gösteren üniversiteleri bir araya getirmek için bir karar aldı.
Hı hı.
UNESCO Genel Konferansı'nda alınan karar hem UNESCO'nun faaliyet alanlarında devletleri desteklemek hem de bu alanlarda kapasite yapılandırmasını sağlamaktı.
Evet.
E, bu bağlamda dünyada yaklaşık seksen e, ayrı UNESCO Unitwin Network'ler kuruldu. Unitwin, University Twinning'den geliyor İngilizce.
Hı hı.
Üniversiteleri bir araya getiren ve UNESCO'nun da faydalandığı bir bilimsel kuruluştur. Dünyada sualtı arkeolojisi ile ilgili bir Unitwin Network yoktu. iki bin on senesinde biz UNESCO Genel Merkezi ile birlikte İstanbul Arkeoloji Müzelerinde İstanbul İl Kültür Müdürlüğü'nün desteğiyle e, e, bölgedeki tüm ülkeleri bir araya getirdik ve sualtı kültür mirası alanında bölgenin ilk toplantısını yaptık.
Hı hı.
Bu toplantıda gördük ki sualtı arkeolojisi ile ilgili önemli değerleri olan, sualtı kültür mirasının korunması ile ilgili karar alan ve UNESCO'nun iki bin bir yılında Sualtı Kültür Mirası Koruma Konvansiyonu'na imza atarak taraf olan devletlerin büyük bir çoğunluğunda sualtı arkeolojisiye yönelik hiçbir faaliyet yok.
Evet.
Yani bugün UNESCO dünyada hem uluslararası sularda sualtı kültür mirasının korunması hem de devletlerin kendi sularında sualtı kültür mirasının korumasına yönelik politikalar oluşturmak amacıyla bir anlaşma ortaya çıkarttı.
Hı hı.
Bugün kırktan fazla ülke bu anlaşmaya taraf devlet niteliğinde.
Hı hı.
Ancak taraf devletlerin de yüzde doksanında aslında sualtı arkeolojisi faaliyeti hiç yoktu. E, bu eksikliği gördük. UNESCO Genel Merkezi ile birlikte biz Selçuk Üniversitesi olarak bu konuya bir çözüm bulmak amacıyla başlangıçta İngiltere'de Southampton, Avustralya'da Flinders, Danimarka'da South Denmark ve e, Mısır'da İskenderiye Üniversitesi ile birlikte Selçuk Üniversitesi'nin liderliğinde UNESCO Unitwin Network'ü kurduk.
Hı hı. Evet.
Bugün bütün dünyada sualtı arkeolojisi ile ilgili akademik faaliyetler yürüten Ve UNESCO çatısı altında faaliyet göstermek isteyen üniversiteler e, müracaatlarını Selçuk Üniversitesi Rektörlüğüne yapıyorlar. Ve UNESCO Genel Merkezi'ne.
Ne kadar güzel.
Biz üniversite olarak bunları değerlendirdikten sonra akademik altyapılarını araştırıp kendi network'ümüze üye olmalarında faydalı gördüğümüz üniversiteleri network'e dahil ediyoruz. Yani dünyada sualtı arkeolojisi ile ilgili faaliyet göstermek isteyen, bunu UNESCO çatısı altında yapmak isteyen üniversiteler müracaatlarını Selçuk Üniversitesi Rektörlüğüne yapıyorlar.
Ne kadar güzel.
E, bütün, bütün, bütün bunlar da Selçuk Üniversitesi tarafından koordine ediliyor. Ee, yine geriye döneceğim. Selçuk Üniversitesi Konya'da, denize kıyısı yok. Rektörlüğümüzün de bu eksikliği görmesiyle geçtiğimiz yıl aynı zamanda Antalya Kemer'de e, e, UNESCO'nun Sualtı Arkeoloji Koordinasyon Merkezi ve Selçuk Üniversitesi'nin Sualtı Araştırma Uygulama Merkezi binasını kurduk.
Evet.
Bölge belediyesi, bölge sivil toplum örgütlerinin desteğiyle, üniversitemizin bütçesinden yapılan e, cüzi bir harcamayla bugün Antalya Kemer'de e, bir sualtı araştırma merkezi var.
Evet.
Merkezimizde Ahmet Adil Tırpan Kütüphanesi, su altından çıkan eserlerin restore ve konserve edildiği bir laboratuvar, sınıflar, ofisler, öğrenci yatakhanelerinin bulunduğu bir merkez e, Antalya'da Kemer'de ve bu merkez aynı zamanda bir taraftan yüksek lisans eğitimlerimizi yaparken diğer taraftan da devletlerin arkeologlarının eğitiminde görev yapıyor.
Ne kadar güzel. Ne mutlu bize bu kadar seçeneği sunuyor olmamız, uluslararası ekibimizin bu kadar geniş olması.
Evet. Evet.
Peki Temmuz ayında sanırım suya indirilmiş Selçuk bir.
Evet, evet.
Ee, Antalya'nın dışında başka yerlere de açılacak mı?
Evet, evet.
Ee, ve nasıl bir teknik donanıma sahip Selçuk bir?
Ee, teşekkür ederim. Şimdi Selçuk bir gemisi yirmi yedi metre boyunda, altı metre eninde, yirmi kişilik e, kış konaklama kapasitesi olan bir gemi. Hı hı. Geminin içerisinde üç farklı türde sonar cihazımız var. Bunların ilki yan taramalı sonar, diğeri multibeam sonar, bir de normal büyük kapasiteli bir balıkçı sonarı. Hı hı. Bu sonar cihazları vasıtasıyla biz denizin dibine ses sinyalleri yollayarak hiç dalış yapmadan ve teknenin de saatte üç mil hızla gittiğini varsayarsak çok geniş alanları bir yarasanın kanatları gibi e, yollamış olduğum sinyallerle tarıyoruz ve dip formunun görüntülerini elde ediyoruz.
Hı hı. Taradığını. Hı hı.
E, elde etmiş olduğumuz görüntüler hem o an inceleniyor hem de sonrasında akşamları tek tek inceleniyor. Arkeolojik görüntüleri alıyoruz.
Evet.
Görüntülerle birlikte koordinatları da alınıyor. Eğer bu görüntüler çok derindeyse R O V adını verdiğimiz sualtı robotunu aşağı indiriyoruz. Çok derinlerdeki sonar tespitlerini robot yollayarak, daha sığ derinliklerdekileri de yani örneğin yirmi, otuz, kırk, elli metrelerde ise dalgıç yollayarak aşağıya eserlerin arkeolojik olup olmadığını tespit ediyoruz. Yani bugün dünyada sualtı arkeolojisi için kullanılan her tür teknoloji Selçuk bir gemisinde mevcuttur.
E, gemimiz on iki ay üniversitemizin hizmetinde olan, üniversitemiz tarafından e, kaptanıyla, diğer personeliyle kadrolandırılmış bir bilimsel araştırma inceleme gemisidir.
Ne kadar güzel. Ne mutlu bize. Peki Antalya dışında başka bir yere çıkacak mı? Var mı planlarımız arasında?
E, ben o sorunun cevabını vermeyi unuttum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, şimdi e, altı yüz kırk kilometre bizim kıyı şeridimiz.
Evet.
E, Antalya'nın zaten halihazırda on senedir Antalya'da çalışmamıza karşın bunun yüzde onunu bitirmiş durumda değiliz. Yani hmm. sualtı araştırma çalışmaları hele hele bizim gibi kültürel miras açısından son derece zengin kıyı şeritlerinde çok zaman istiyor. Bugün ülkemizde sualtı arkeolojisi yapan ekip sayısı birkaç tane.
Evet.
Yani Türk ekip toplam üç, iki tanesi Selçuk Üniversitesi ekibidir.
Hı hı.
Bir de dokuz Eylül Üniversitesi'nden arkadaşlarımız var. Antalya'yı henüz bitiremedik. Bu daha yıllar alacak.
Hı hı.
Ancak e, bilimsel olarak tespit önceliği olan bazı bölgeler var. E, bir başka kenti daha ya da en az iki ayrı kenti daha çalışmak istiyoruz. E, burada Kültür ve Turizm Bakanlığımızla, özellikle Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüzle yoğun temaslar içerisindeyiz. Genel Müdürlüğümüzün bu çalışmaları çok destekleyici çalışmaları var, e, yaklaşımları var. Genel Müdürlüğümüz uygun görürse buna yönelik adımlar atacağız.
İnşallah. Biz de öyle umuyoruz bu Antalya dışındaki hani diğer kıyılarımızda da aynı araştırmayı yapmak.
Evet.
Ben mesela Karadeniz'i de yani çok merak ediyorum.
Evet. Evet.
Oranın da diğer karşı komşu ülkemizle olan kıyısını bildiğim için hani birazcık daha farklı şeyler çıkacağını düşünüyorum.
Çok.
İnşallah Selçuk iki, Selçuk üç, Selçuk dört e, gemilerimiz de oralarda araştırma yapmaya başlar.
Hı hı.
Bu yaz yaptığınız çalışmalardan bahsedelim biraz hocam.
Evet.
Bu yaz e, neyin üzerine gittik?
Evet.
Neler araştırdık?
Şimdi az önce Selçuk bir, iki, üç diye saydınız.
Hı hı.
Aslında e, Selçuk bir ismini koyan e, üniversitemizin rektörü Profesör Gökbel'di.
Hı hı.
E, bunu koyarken de inşallah ikiye de üçe de gideriz e, şeklinde bir dilekle e, hareket etmişti.
İnşallah.
Biz de inşallah diyoruz. E, Temmuz ve Ağustos aylarında Antalya kıyılarında e, bütün bir yaz boyunca çalıştığımız için çok önemli, bizim açımızdan çok önemli e, keşifler yaptık diyebilirim. Şimdi arkeoloji ve keşif dediğimiz zaman insanın hayal gücünde e, bu e, Karayip Korsanları tarzında filmler ve bu filmlerde iskeletleriyle, yelkenleriyle, güvertesiyle batıklar geliyor ama maalesef Akdeniz'de e, Teredo navalis adı verilen bir canlı türü var.
Hı hı.
Bunlar ahşap kurdu. Suyun içerisinde gemi indikten sonra Daha gemi henüz faaliyetteyken dahi bu kurt geminin içerisine girerek ahşabı yiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla gemi battıktan birkaç yüz sene sonra bizim herhangi bir organik malzemeyi bulmamız mümkün olmuyor. Yani biz ne iskelet görüyoruz suyun altında, ne geminin ahşabını üstü kumla kapatılmadıkça ne de yelkenlerini görüyoruz. Gerçi Baltık Denizi'nde çalışma yapan Polonyalı ve Rus meslektaşlarımız bu konuda şanslı. Onlar batığı bu filmlerdeki gibi görebiliyorlar. Her ne kadar Baltık Denizi bulanık bir deniz olmasına karşın orada su da soğuk olduğu için Teredo navalis canlısı o bölgede yaşamıyor.
Yaşamıyor.
Bunları görebiliyorlar. Biz ancak organik olmayan kalıntıları görüyoruz ve en çok karşımıza çıkan şeyler de gemi çapaları.
Hı hı.
E, gemi çapaları önce taştan, sonra ahşaptan ve sonra da demirden yapılıyor.
Hı hı.
Ahşap olan çapanın ahşap bölümünü yine göremiyoruz ama bunların taş ya da kurşun parçaları var. Bunları bulabiliyoruz.
Evet.
Bu sayede çapa kronolojisini oluşturarak bizim Akdeniz kıyılarımızın, özelde de çalıştığımız Antalya kıyılarının beş bin yıldır dünya deniz ticaretinde çok önemli bir alan olduğunu, çok önemli bir merkez olduğunu kanıtlamış durumdayız.
Ne kadar güzel.
Bunlar bizi heyecanlandırıyor. Yani işte bir sandık bulup sandığın içerisinde altınlarla hiç karşılaşmadık şimdiye kadar. Hatta ben e, e, en az yirmi senedir sualtı arkeolojisiyle ilgili çalışma yapıyorum. Hiç altın görmedim. E, altın, gümüş tarzı değerli şeyler ve sualtı arkeolojisi birbirini örtmeyen şeyler gerçekte.
Anladım. Yani hep tabii siz söyleyince ben bile heyecanlanıyorum ki siz bu işe gönül vermiş, yirmi senedir bu işin içinde olan birisiniz. Her dalışta herhalde şimdi buluyor muyuz durumunu yaşıyorsunuzdur herhalde.
Evet. Kesinlikle öyle. E, aslında biz bu konuda gerçekten çok şanslıyız. Neden şanslıyız?
Evet.
E, bir gemi batıyor. Bizim Anadolu kıyılarımızda en az beş bin yıldır insanların yelkenle gemi kullandığını biliyoruz.
Evet.
Hatta en az on bin yıldır yelkensiz deniz taşıtlarını kullandığını biliyoruz. Çünkü örneğin Kıbrıs'ta Tatlısu Çiftlikdüzü adı verilen bir bölge var.
Hı hı.
Burada bine yakın obsidyen malzeme. Obsidyen daha demirin hiç bilinmediği dönemlerde kullanılan, kesici olarak kullanılan volkanik camdır. Bizim Nevşehir'den giden obsidyen malzemenin Kıbrıs'ta olduğunu gördüğümüze göre, bunun tarihlemesi de milattan önce dokuzuncu binler, on bir bin yıldır Anadolu'yla Kıbrıs arasındaki bağlantının olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Oo.
Demek ki Anadolu kıyılarında on bir bin yıldır insanlar küreklerle daha primitif deniz taşıtlarını kullanıyorlar. Bunun en az beş bin yılı da e, uluslararası deniz ticareti, yani yelkenli gemiler bu, bu e, e, kıyılarda bir yerden bir yere gitmişler.
Evet. Kesinlikle.
E, sonuç olarak gemi battıktan beş bin sene sonra bunu siz buluyorsunuz ve oradaki amforaya, Amforalar biliyorsunuz çift kulplu toprak testi demek.
Hı hı.
Amforalar da suyun içerisinde bozulmuyorlar. Amforaya ilk dokunan insan ya da beş bin sene önce batmış geminin çapasına beş bin sene sonra dokunan ilk insan oluyorsunuz ve adeta o döneme ışınlanıyorsunuz. Yani evet. Düşünün, beş bin sene önce gemi batmadan geminin içerisindeki yelkenci, çapayı denize atan e, tayfa neler düşünüyordu, neler hissediyordu, neler yaşıyordu? Bunu aydınlatmak sizin göreviniz. Bunu hissetmek de bir anlamda vicdani olarak yapmanız gereken bir şey. Bir sualtı arkeoloğu olarak.
Maneviyatında bile çok güçlüdür.
Evet.
Bulduğunuz en eski bulgu ne zamana ait hocam?
Evet. Bizim ağırlıklı olarak e, e, buluntularımız milattan önce üçüncü binde bin iki yüze denk geliyor. Yani beş bin yıldır Anadolu'da kullanılan uluslararası limanların tespiti bizim için son e, sene yapmış olduğumuz e, önemli keşif diyebilirim. beş Tunç Çağı limanını Antalya kıyılarında tespit ettik. E, bu çalışmalar yapılmadan önce Tunç Çağı deniz arkeolojisi ile ilgili yayınlanan kitaplar, ki ağırlıklı olarak batılı meslektaşlarımız tarafından yayınlanmış kitaplar, Akdeniz kıyıları, Akdeniz'in Türkiye kıyıları boş gösterilen kıyılardı.
Evet.
Yani sanki Tunç Çağı denizcileri hiç Türkiye kıyılarına uğramadan direkt bu bölgeye geçmiş gibiydiler ama son on yıldır bu harita komple değişti. Bütün Anadolu kıyıları Tunç Çağı'nda çok ciddi anlamda kullanılmıştı.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim bu verdiğiniz bilgiler için. Bizi de biraz olsun o denizin derin sularına götürdüğünüz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için de teşekkür ederim.